Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size Umman'ın ikinci şehri olan Salalah. Yani bayağı meşhur bir şehir bu. Yeşilliklerle dolu vadiler, şelaleler, ondan sonra şelale zaten, şelale zaten şelale anlamına geliyor. Şelale anlamına geliyor. Böyle karanlığa çıktık. Şöyle bir otobüse bindik. Bir gün, bir gece yolculuğumuz var. O yolculuk başlarken kimse yoktu. Şimdi aniden bütün Bangladeşliler otobüse binmeye başladılar. Birkaç tane Ummanlar var sadece. Yani böyle şapkalı gördüğünüz adamlar Ummanlar. Şapkasızlar hepsi Bangladeşliler. Allah'ım. Şimdi Bangladeş'te e, şey gezdiğimiz zaman otobüse binmiştik ya, o havası var. Otobüsü bu şekilde. Bir sürpriz daha var. Bu otobüsün e, şoförü Pakistanlı. Aynı zamanda bu otobüs şirketi Metro otobüsü dostlar. Böyle bilet aldım. Bilet şimdi gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle sekiz riyal, Omani riyal. E, bu gece burada kalacağım. Ondan sonra e, yarın sabah Salalah'dan görüşmek üzere. Şu metronun bas otobüsü bu şekilde arkadaşlar. Sabah oldu, günaydın. Böyle marketler var. Her yerde bizimkiler de var. Aralarda ummanlar çıkıyor. Hani Salalah'ya bir saat daha var. Çok uyuyamadım ya. Hani umarım çantam oradadır. Laptop her şey onun için. Şoför de bu. Adana, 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 Adana. Konya, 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 Konya. Burada oturuyorum ben de. <sighs> Bu benim battaniyem. Şu kıyafet var ya, Hazreti Musa'nın bir tane sopası vardı ya, ona benzer bir şey. Yani her yerde kullanabilirsin. Ya bunu battaniye olarak kullanabilirsin. Yatağın üstüne sermek için kullanabilirsin. Ondan sonra kıyafet olarak kullanabilirsin. Duştan geldin, saç kurutmak için kullanabilirsin. <laughs> Farklı farklı fonksiyonlar var bunun. Ee, bu biz yani Güney Hindistanların yani çok ayrılmaz bir parçasıdır. Her yere götürüyoruz. Bu arada bu otobüste Wi-Fi falan veriyor. Türkiye'deki metroda bunlar yoktu. Ama yemek veriyorlardı. Burada yemek yok.
Komple çöl abi. Orada develer falan geziyor. Ama kamerayı çekmiyor. Salalah dostlar, Umman'ın en güzel ve yeşil dolu bir yeridir. Dofar diye bir vilayet var. O vilayetin başkenti diye bilinir Umman'ın bu Salalah şehri. Turist mekanlardan biridir. Umman'ın başkenti Muscat'tan buraya bin kilometre oluyor. Çünkü bu Umman'ın güneyinde yer alan muhteşem bir şehir dostlar. Yani buradan videolar geldiğinizde umarım bu muhteşemliği anlarsınız. Aynı şekilde bu bin kilometre sadece on on iki saat içinde bitirebiliyoruz. Öyle kısa bir yolculuk oluyor. Bir gece bu otobüse oturursanız bu şekilde bitirebilirsiniz yolculuğu. Dostlar, kilometrelerce boş araziler. Böyle hiçbir şey olmayan dağlar var. Salalah'ya altmış bir kilometre kaldı. Şimdi bir köye varıyoruz. Burada insanlar yaşıyor. Rubeya diye bir tane yer. Görüyor musunuz? Evleri, süpermarketler vesaire var burada. Aynı zamanda ev, evin büyüklüğüne bakın. Köy evleri hep bir katlı. Böyle lüks evler değil. Bir ortada bir tane cami koymuşlar. Şimdi bu Ruveya koyu bittikten sonra hiçbir şey yok. Yine boş araziler. Deve falan gidiyor. Biliyor musunuz? Deve ben ilk defa yakından görüyorum arkadaşlar. Onun biraz heyecanı var bende. O yüzden deve gördüğüm zaman o deve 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 diye çocuklar gibi seviniyorum. Şimdi bu köy bitti. Bir on on beş kilometre hiç insan olmayacak. Bu şekilde ya bu memleket. Dedim ya metro ile geldim. Şimdi şelaleye geldim. Salalah. Bir tane Keralalı abimiz var burada. Yani her yerde Keralalılar var bildiğiniz gibi. O, onunla şeye gideceğim. Onun odasına gideceğim. Şurası bilet aldığı yer. Buradan yarın geri döneceğim. Ha, burada oturma alanı var. Abimiz işte burada. Evet, e, gitmek için arabamız da hazır. Arabaya bineceğiz. Ondan sonra bir kahvaltı vesaire yapacağız. Sağ salim vardık ya. Burası bildiğiniz gibi değil, çok yeşil.
Yeşilliği görüyorsunuz. Şimdi şoför abimiz dedi ki beni çekme lütfen dedi. O yüzden onu çekmiyorum. Bu şekilde mükemmel dağlar. Biz şimdiye kadar böyle boş boş araziler gördük. Şimdiye bak, şimdi bakın her yer yeşillik. Ondan sonra deve geziyor. Böyle böyle güzel manzara da var bu ülkede. Burası aslında eski sultan vardı ya, Kabus. Kabus'un doğum yeri olarak da biliniyor. O yüzden böyle bir özel bir memleket Ummanlar için buralar. Burası aslında Umman'da en çok yağmur alan bölgesi. Muscat'te bir senedir yağmur yağmıyormuş ama buralar böyle yağmur alan bölgesi olduğu için bu, bu şekilde yeşil oldu. Aynı şekilde burada harif diye bir tane mevsim yaşıyor. O harif mevsimde çok turistler buraya ziyaret etmek için geliyor. Bak görüyorsunuz, Hindistan cevizinin ağaçları var her tarafta. Burada hem Hindistan cevizi hem de hurma yetişiyormuş. Dostlar, beni şaşırtan şey şu bu Umman'da. Bu Umman'da herkes var ya, bu trafikte saygılı. Hiç korna sesi yok ya. Türkiye'de bile arada sırada bir korna sesi duyuyordum. Burada hiç sanki arabalarda korna yok gibi. Aynı zamanda burada Sultan Kabus diye bir tane sultan vardı. Onun da bahsedeyim bu Salala'ya varmadan önce. Şu Sultan Kabus onun babasını tahtadan indirmiş. Ondan sonra onun babası biraz gelenekselciydi. Yani işte bu ülke biraz Yemen'e yakın, ondan sonra Irak böyle aynı zamanda Dubai'ye yakın falan. Şimdi bu adamlar hani Sultan Kabus işte şey istemiş, Dubai gibi olalım, ondan sonra Kuveyt gibi olalım. Bunun babası ama geleneksel bir hani kafasıya sahipti. O yüzden o demiş ki yani bu ülke gelişmez. O yüzden yani onu tahtadan indirmiş. Sonra adam hükümet sahibi oldu. Bu ülkeyi bu hale getirmiş. Şimdi bu şekilde bir yere geldik kahvaltı yapmak için. Böyle küçük bir büfe gibi bir şey var. Hindistan çayı yapıyorlar. Selamünaleyküm. Evet, Hindistan çayı. Burada ne yapacağız? Bir kahvaltı yapacağız. Bu Kerala'nın restoranı arkadaşlar. Bu küçük bir Kerala. Menüler falan hepsi Malayalamca yazmış. Dostlar, bu idiyappam deniz burada mercimek var. Mercimekten yapılmış yemek. Şu noodle gibi bir şey. Üç tane vermişler. Üzerinde Hindistan cevizi falan koymuşlar. Burada Hindistan cevizi bol. Üstüne bir çay da söyledim. İnşallah o da gelir. Bu şekilde yenir.
Bir yemek daha yedik dostlar. beş yüz ne oldu? beş yüz Oman riyal oldu. beş yüz yani beş yüz kuruş. Bunların da kuruşa ne denir bilmiyorum. Neyse yani çok pahalı değil yani Hindistan'a göre şimdi ortalama bir fiyatında. Yani Hindistan'da kahvaltı yaparsan da bu kadar para tutar. O yüzden canım rahat şu an. <laughs> Çok pahalı değil. Şimdi gezmeye devam edeceğim. Biraz dinlenmem lazım. Umarım bu küçük video beğenmişsinizdir. Bu Salala'ya bu şekilde varış yaptık. Ondan sonra başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve